Zehril Riyaz'dan rivayet edildiğine göre Hz. Yakup aleyhisselam ölüm meleği Azrail ile dostu. Bir gün Azrail Hz. Yakup'u ziyarete gider. Hz. Yakup ona, "Ya Azrail, görüşmeye mi geldin yoksa canımı almaya mı?" diye sorar. Azrail, "Gelişim ziyaret içindir" cevabını verir. Hz. Yakup, "Senden bir ricam var" der. Azrail, "Nedir?" der. Hz. Yakup, "Ölümümün yaklaştığını, canımı almaya hazırlandığını bana önceden bildirmeni istiyorum" der. Azrail, "Hay hay, sana 2 veya 3 haberci gönderirim" karşılığını verir. Hz. Yakup'un ömrü dolunca bir gün yine ölüm meleği karşısına dikilir. Hz. Yakup yine sorar. "Ziyaretçi misin yoksa canımı almaya mı geldin?" der. Azrail, "Canını almaya geldim" cevabını verir. Hz. Yakup, "Sen bana daha önce 2 veya 3 haberci göndereceğini söylemedin mi?" diye sorar. Azrail şu cevabı verir. "Söylediğimi yaparak sana 3 haberci gönderdim. Önce siyah iken sonra ağaran saçın, güçlü iken halsizleşen vücudun ve dimdik iken kamburlaşan vücudun. Ey Yakup, işte bunlar benim Adem oğullarına gönderdiğim ön habercilerdir" der. Tamamını okuduysanız beğenmeyi, bizi takibi almayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.